Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Wartune Ultra bölümüyle karşınızdayım. Ben Ata. Legend Online Mobile kaldığımız yerden tam gaz ana serimizden devam ediyoruz. Önceki bölümde sizlerle beraber zindanlar kısmından Karanlık Orman'dan başlamıştık. Ardından Doya Köyü, hatta Yılan Kartal İnini falan da oynamıştık. Yanlış hatırlamıyorsam hatta Şafak Savaş Alanı'nı da sizlerle beraber oynamıştık. Kısacası 4 bölüm falan oynamıştık. Ve ardından da dönüş uçurumu kısmına kadar gelmiştik. Zaten bilerek videoyu falan bitirmiştim. Aslında biraz daha uzatabilirdim ama ikinci bölümün finalini güzel bir şekilde yapmak istiyordum. Hem de aynı zamanda birazcık kısa video olsun. Aynı zamanda da videoyu çekecek vakte gelene kadar neler yaptığımı, seviye atlamalarımla beraber neler değişti, neler yaptım, bunları sizlere göstermek için de böyle bir karar aldım. Haberiniz olsun. Daha fazla Legend Online mobil videoların gelmesini istiyorsanız ve serimize destek olmak istiyorsanız videoyu kapatmayı bilmeyin yapmayı, kanalımıza abone değilseniz de ne yapacağınızı zaten çok iyi şekilde biliyorsunuz. Evet, kaldığımız yerden tam gaz devam ediyoruz. Seviye 32 oldum. Hatta seviye 33 olmama bayağı bir az kaldı. Level 30 setini dizmeye çalışıyorum. Fakat dizemiyorum. Çünkü oyun bir yerden sonra zorlaşmaya başlıyor kelime tam manası. Yani eğer ki level rushlamaya kalkarsanız tabii ki de bazı şeylerden fedakarlık etmek zorunda kalabiliyorsunuz. Bir tane 30 level'lık yüzükten aldım. İkincisini almadım. Gerek duymadım. Level 40'ta alırım falan diye düşündüm. 30 level kılıç aldım ama gerisini toplayamadım. Çok da önemli değil açıkçası şu anda. Savaş gücümüz neredeyse 20k bandında. Lonca kısmında özelliklerden beceri kulesine girdiğimizde güçle zırh 4, altı kazancı 5, beden kazancı yani hiçbirimizde 3. seviye şu anda. Zeka da 1. seviye şu anda. Daha sonra arttırırım onu. Hatta zeka sihirli saldırıyla sihirli defans veriyor ama sihirli defansı 1 olarak veriyor. Sihirli saldırıyı 4 olarak veriyor. Yani ana statlarımız, ana geliştirmemiz gereken bu 4'ü. Liderlik de önemli değil zaten, onu en son basarız. O çok da kritik değil. Onun dışında astroloji kısmında da güzel bir sarı çıkarmayı başardım. Her ne kadar bir sürü sarı çıkarmış olsam da işime yarayan sadece tabiatın ruhu, yani sihirli defans veren bu kader var. Bu küre var. Onun dışında işte Derebey Savaşı falan 4, Kutsal Söz 3. O da hani yerine bir şey bulamadığım için en azından hasar yüzdesini arttırıyor. Defans 4, HP de yani can da 3. seviye şu anda. Onun dışında beceriler de bu şekilde. Kasırgayı 2 yaptım. Pasifi de 4. seviyeye çıkardım. Hatta level 40 olduğumuzda bunu fullleyeceğim tabii ki kesinlikle. Sonuçta defansla canı arttırdığı için önemli. Çiftlik şu anda 16. seviye bandında. 17'ye doğru gidiyor. Toprağı da biraz fazla bağlayaması harcayıp geliştirdim ama çiftlik çok önemli arkadaşlar. Yani devamlı olarak XP altın, XP altın aldığımız için ürün verimi artışı önemli. Ama 240'da harcamam en azından şimdilik. Belki daha sonra harcarım. Belli olmaz. Onun dışında taşları göstereyim bir de sizlere arkadaşlar. Şöyle 84 olanlar 3. seviye bu arada. 112 diyor 4. seviye. HP 420, o da 3. seviye.
Bakın 4. seviye taş var 2 tane. Onun dışındakiler genellikle 3. seviye olanlar. Bir tane ikinci seviye vardı yanlış hatırlamıyorsam. Ama galiba yok. Neyse, onun dışında gelişmeler bu şekilde. Şuradan bir vergi de almayayım bu arada. Çünkü level atlama ihtimalim var. O zaman artık vakit kaybetmeden şu dönüş uçurumunu biz sizlerle beraber oynayalım. Let's go. Uçurumun güçlü nefesi yukarıdan geliyor. Görünüşe göre burası bizim varış noktamız. Burası dönüş uçurumu. Ölülerin cenneti olarak da bilinir. Uçurum kapısının burada açılmasına şaşırmamalı. Bu canavarların kaynağını bulmak için hemen uçurum tepesine gidelim. O zaman gidelim. Evet, hadi bakalım. Bu arada yeni fashionlarımız falan var. Bu 7 günlük hedef görevlerini yapmamız karşılığında gelen fashionlar bu arada. Bir kılıcımız var. Bir de kaskımız var işte yeni fashion dediğim gibi modadan. Bunlar da statları arttıran şeyler. Ben diyorum saldırı gücü niye bu kadar fazla fırladı? Hatta onu sizlere göstereyim. Hatta bir şey daha göstereceğim sizlere. Bir saniye. Çanta kısmından moda. Bakın gördüğünüz gibi. B nadirliğinde, B sınıfında bir kask. Gölge dansı kaskı. Bir de tapınak kuvveti silahı var gördüğünüz gibi. Hatta ben buna aydınlatma şeye bastım. Değerlendirme bastım. Karşılığında da işte 12 güç daha verdi. Onun dışında ünvan kısmında da, hatta karakter kısmından bakarsak daha iyi olur. Burada onur var. Seviye 30'dan itibaren açılıyor. Bakın madalya ve altın harcamamız karşılığında da buradaki statlar artıyor gördüğünüz gibi. Yani eskiden böyle bir mekanik sanırım yoktu. Yani mobile özel olarak geldi. Yani Wartune Ultra özel geldi galiba. Onun dışında bir de eskiden biz amfitiyatrodan böyle özel madalyalar falan alıyorduk. Yani nişan tarzı bir şey alıyorduk. Bunun sayesinde geçici olarak statlarımızı arttırıyordu. Fakat bu kalıcı hale gelmiş. Onur karşında belli bir onur sayısına ulaştığımızda bu işte savaş meydanından falan kasıyoruz işte. Onun karşında işte statlarımız yine artıyor. Güç ve direnç. Bu güç ve direnç de arkadaşlar karşında bize hasar azaltma artı hasar arttırma ve hasar azaltma veriyor. Bakın gördüğünüz gibi. Kuvvet arttırıyor, dayanıklılıkta yediğimiz hasarı azaltıyor. Bilginize. O zaman bunları da anlattığımıza göre devam edelim hızlı bir şekilde. Hiç vakit kaybetmeyelim. Zaten son bölümden bu yana bir sıçrama var. Bir sıçrama var. Bir de 30 level setim olsa var ya neler neler yapacağım. Yeraltı labirentinde 60. kata geldim bu saldırı gücümle. Yani 20k bile değilim daha. Ama ona rağmen yeraltı labirentinde 60. kata geldim. Ya 50'yi falan geçtim yani ilginç bir şekilde. Normalde 40 level şeyi. Ama tabii biraz kastığımız için Bir de aynı zamanda bu korkunç göz var ya. Yeraltı labirentinin 50. katına itibaren boss olan. Ondan bahsediyorum. Dizilimde kendinizi öne alırsanız hasar yeme ihtimaliniz düşüyor. Ama eğer formasyonda arkada durursanız, yani böyle şu anki dizilimdeki gibi olursa yaratık daha çok arka tarafı, yani size vurmasına sebep oluyorsunuz, bilginize. Yani eğer böyle rahat rahat kesebilecek kadar güçlü değilseniz kendinizi öne alın. Alan vurmadığı sürece askerlere vuracak daha çok, bilginize. Haberiniz olsun yani. Hani 3 saldırıdan ikisini arkaya vuruyor. Genellikle boss. Yeraltı boss'u. Haberiniz olsun. Bilginiz olsun. Yani ben o sayede biraz daha rahat geçtim. Ha, sonra 55. katı çok da zorlanmadan geçtim ama. Çünkü 50 ile 55 hemen hemen aynı olduğu için. Candır, saldırı şey falandır. Yani ciddi bir fark yok demek istiyorum. Ondan dolayı biraz daha rahat geçtim ama 60. katta yani canı iki katına çıkıyor neredeyse. Tabi hasarı falan da nereden baksanız %50 falan böyle bir artıyor. Fark ediyor yani. 30 level setim olsa, yani 30 level setim tam olsa keserim bu arada. Yani bildiğiniz keserim yani. Abi o kadar da güçsüz değiliz aslında. Ha, iskelet anahtarı kalmamış hiç. Geçmiş olsun. Evet, şeytanın gölgesi. Gel bakalım buraya. Yıkım Lordu Balrog Yaros. O Arklord ile birlikte La bölgesinde kaybolmamış mıydı? Kim olduğu fark etmez. Onu yok edebilirim. Gücüne güvenerek bana meydan okumak mı istiyorsun? Gerçekten aptalca. Tanrı adına yemin ederim ki seni yeneceğim Yaros. Yani zaten çok da bir canı falan yok aslında. Ki ben zaten bu arada bunun fotoğrafını kullanıyorum. Havalı geliyor çünkü. Ben seviyorum böyle havalı villainları, havalı kötü şeyleri, yaratıkları vesaire. Düşmanları kısacası. Büyülü kristal level 1. Bize 2 lazım. 1 değil. Evet. Başarılı bir şekilde alt etmeyi başardık. Onun dışında baskın yapacağız. Görev var çünkü. Bir tane daha baskın. Evet, iki görevi aynı anda tamamladık. Belki level atlarız. Atladık bu arada. Nice. Hayırlı uğurlu olsun. Evet, level atladık. Güzel. Şöyle bir çantamızı yerine edip biraz yer falan da açtım. Bağlayamasım o yüzden birazcık azaldı zaten. Sahne bölüm ödülü. Evet. 500k altın. 2 level HP taşı artı 40 bağlayamaz. Hayırlı uğurlu olsun ödülümüz. Güzel oldu, tatlı oldu. Ödül ödüldür sonuçta. Şuradan da ben bir de bir yükseltme yapayım. VIP seviyesini 3'e çıkardık çıkarmasını ama malum doğal olarak teknoloji biraz daha az etki ettiği için şu anda VIP'imiz işe yaramıyor. 4. seviye çıkarmamız gerekiyor. O da biraz zaman alacak maalesef. Yani o kadar kolay değil zaten bu VIP seviyesini geliştirmek falan. Eskiden biz yapamıyorduk. Para yatırmadığımız için. Fakirlikten. <laughs> Ama şimdi durumlar biraz değişti tabii ki. Neyse, 33. seviyeye ulaşmayı başardık. Başarmamızla beraber de seviye 35'e bir adım daha yaklaştık.
Tabii bunun olmasıyla da birlikte amacım level 35'e direkt olarak rushlamak. Çünkü seviye 35 olduğumuzda bineklerin kilidi açılıyor. Bineklerin kilidini açmamızla beraber tabii ki de bu yeni etkinlikler vesaire falan anlamına geliyor. Ve savaş gücümüzün daha da fazla artacağı anlamına geliyor. O yüzden zaten hızlı bir şekilde level atlamaya çalışıyorum. Bu arada bunları toplayamıyorum. O kadar fazla topladım ki çünkü. O sebepten ötürü olarak maalesef ödül toplayamıyorum. Ama olsun, ben bayağı bir çöktüm zaten tarlalara, çiftliklere. O yüzden bir mesele yok. O kadar fazla arkadaş ekledim ki çiftlik seviyesini arttırmamak mümkün değil zaten. Baksanıza level 16'nın yarısına geldik. Neyse, video birazcık kısa oldu. O yüzden size bir çevreye çıkalım. Bakalım yapmadığım bir şey kaldı mı? Yani normal canavarda, elit canavarda yapmışım aslında. Gökyüzü şehrine bir gidelim. Hani bir görev falan alalım vesaire. Hani belki biraz XP kasarız hani. Amacım ondan yana. Şuradan. Bakalım abi. Şu görevi alayım bari. Bu arada grup arena diye bir şey varmış. Daha sonra açılacaktır, hazır olun. Ha, bu daha sonraki güncellemelerle gelecek muhtemelen. Bir de sizlere şeyi göstereyim. 7 günlük hedefi. Bakın burada. Buradan geldi fashion'lar. Sırada 600 bağlayama almak var. Sonrasında işte diğer fashion'lar. Ardından 100'e ulaştığımızda da bakın beyaz kral kartı 40-40 arttırıyor bir de hani. Sağlam bir binek. Kısacası bizim için önemli bir binek. O yüzden de görevleri yapmaya çalışıyorum. Refat'ta bütün ödülleri alıyorum zaten. Davet alma kardeşim. Savaş ödülü diye bir şey geldi. Level 30'dan itibaren geliyordu yanlış hatırlamıyorsam. Fakat bunun yenilenmesini bekleyeceğim. Yenilendikten sonra muhtemelen satın alacağım. Yani bildiğiniz 20 dolara satın alacağım yani. Neden böyle bir şey yapacağım? Çünkü oyunda çok daha hızlı gelişip hani sizlere güzel bir deneyim yaşatmak istiyorum ki aynı zamanda nostaljik duygular arkadaşlar. Nostaljik duygular. Ben bu oyun serisinin zamanla değer ilgi görmesini istiyorum. Ben de bunun için gerekirse kendimden fedakarlık yapmaya da hazırım. Hem aynı zamanda ödüller de çok iyi bu arada. Eğer oyuna para yatırmayı düşünüyorsanız hani bu savaş ödülünü almanız sizin için fazlasıyla mantıklı. Ha, onun dışında isterseniz de tabii ki neredeydi o bu arada? Süper aylık kart değil de büyüme fonu da alabilirsiniz 15 dolar karşılığında. Çünkü hani hem 1500 gerçek elmas hem de level 80'e kadar ödül alıyorsunuz ve totalde 10.500 bağlı elmas kazanıyorsunuz. Ha, onu beklemektense isterseniz PES şeklinde hani günlük ödül olarak bunu da alabilirsiniz. Bu ayda 9000 bağlı elmasa tekabül ediyor. Ama büyüme fonu 10.500, yani arada 1500 fark var. Ama bir fark var. Bu aylık olarak her zaman alabileceğiniz bir şey. İsterseniz soldakini de alabilirsiniz. O şekilde nötrleyebilirsiniz. Büyüme fonu da tek seferlik olan bir şey. Yani istediğiniz zaman alabilirsiniz. Ama savaş ödülü bu da aylık PES sistemi işte. PES Royal.
Royal Pass. Biliyorsunuzdur zaten. Online oyun illaki oynadıysanız biliyorsunuzdur. Hani Pass sistemi geçerli. Ödüller çok iyi. Ve oyunda gelişmemizi aşırı derecede hızlandıracak. Özellikle çok fazla VIP puanı veriyor. VIP puanıyla beraber çok fazla altın veriyor. Ve sıradaki level'larda, sıradaki günlerde ihtiyacımız olacak bütün kaynakları hemen hemen veriyor yani temel kaynakları. Çok önemli. Fazlasıyla önemli. Ve aynı zamanda dilek kuponu da veriyor. Bunun sayesinde işte binek falan çıkartacağız. Saldırı gücümüzü daha da fırlatacağız. Yani bayağı da bir görev yapmamız gerekiyor ki ben oyunu zaten aktif olarak oynadığım için benim açımdan sıkıntı olmayacak. Hem siz seriye destek verdikçe de ben de bu seriye daha da fazla yoğunlaşıp daha güzel şeyler yapacağım sizler için. Özellikle Legend Online severler, sizin destekleriniz, tavsiyeleriniz, yorumlarınız ekstradan değerli. O yüzden sizden rica ediyorum. Evet sevgili arkadaşlar, birazcık videoyu uzattım. Farkındayım, hani aşırı kısa tutmak istemedim. Ondan dolayı da biraz bir şeyler anlatmak istedim. Gelecek planlar hakkında neler yapacaklarımdan vesaire falan bahsettim. Bir de ufak tefek işte bir şeyler anlattım. Dediğim gibi dostlar, bu bölümlük benden bu kadar. Şu an en büyük amacım level 35 rush. Eğer toplayabilirsem de mümkünse level 30 setinden en azından bir ekipman daha falan olursa çok güzel olur. Ama olmazsa da can sağ olsun, hani level 40'a odaklanırız. Level 40'tan sonra kasmak çok önemli zaten. O yüzden zaten imparatorluk seferlerini kullanmıyorum şu anda. Siz de eğer oyunda yeni yeni oynuyorsanız bunları asla kullanmayın. Seviye 40'tan itibaren kullanmaya başlayın. Çünkü seviye 40'taki ekipmanları seviye 50, 60, 70, 80 diye yüzükler hariç. Yüzükler hariç. Aksesuar da almayın bu arada erken level'da. Neyse sevgili arkadaşlar, ihtiyacınız olacak. Bu şekilde evrimleştirip seviyelerini yükselteceksiniz. Haberiniz olsun. Hani benden size bilgi. İşte beni takip etmenin faydaları diyerekten. Ve seviye 40'ta da tabii ki perilerin kilidi açılıyor. Zaten oyuna perilerin gelmesiyle beraber, yani perileri açmamızla beraber oyunda daha da fazla aksiyon olacak ve daha eğlenceli bir oyun deneyimi göreceksiniz, izleyeceksiniz. Bilginize. Evet sevgili arkadaşlar, bölümlük benden bu kadar. Ben sıradaki etkinliği falan bekleyeyim, zaten birazdan başlayacak. Şey var, grup arena var. Onun dışında savaş alanı falan var. Yani kısacası yapacak bayağı bir şey var. Evet, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İzlerken keyif aldıysanız, destek olmak isterseniz videoyu beğeni bırakmayı, kanalımıza abone değilseniz de ne yapacağınızı zaten çok şekilde biliyorsunuz. Aynı zamanda kanalımıza yapmasından dilerseniz başka serilerimizden ve çeklerimizden de haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki bölüme, bir sonraki videoya kadar kendinize çok çok iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.